Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz Newton hareket yasaları. Dersimizi yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın 11. sınıf fizik kitabından işliyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı fizik kitabından işlememizin nedeni kazanımların birebir eşleşmesini sağlamak açısındandır. Diğer yayın evlerinde genelde fazladan kazanım gösteriliyor. Fazladan kazanımla ilgili sorular ve bilgiler aktarılıyor. Bunun önüne geçmek için Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabını kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada şöyle başlayalım isterseniz. Ağırlığı arkadaşlar, bundan sonra ağırlığa G, iplerde oluşan gerilme kuvvetine T, tepki kuvvetine N ve sürtünme kuvvetine FS diyeceğiz. Aklınızda olsun. Sürtünme kuvveti FS, tepki kuvveti N, gerilme kuvveti T ve ağırlık G diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Newton'un 3 temel yasası vardı. Birinci yasa arkadaşlar etki tepki yasası. Yani bir cisme uygulanan etki kuvveti ne kadarsa, cisim deforme olmuyorsa o kadar da tepki kuvveti vardır. İkinci yasa F eşittir M çarpı A. Yani cisme ne kadar kuvvet uygularsanız o kadar ivme kazanır. Kütlesiyle doğru orantılı, ters orantılı olarak ivme kazanır. Üçüncüsü ise eylemsizlik prensibi. Yani bir cismin duruyorsa durmak istemesine devam eder. Hareket ediyorsa da hareketine devam etmek ister. Buna biz eylemsizlik prensibi diyoruz. Bunları 9. sınıfta detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi hatırlatmak için bunları sadece bu şekilde söyleyip geçiyorum arkadaşlar. Şimdi birden fazla kuvvetin bir cisim üzerine birden fazla kuvvet etki ediyorsa bu kuvvetin yaptığı etkiyi kuvvete net kuvvet denir arkadaşlar. Net kuvvet F netle gösterilir. F net eşittir M çarpı A aklınıza. F net eşittir M1 artı M2 çarpı A'dır. A ortak ivmedir. Hem M1'in hem M2'nin ivmesi ortaktır arkadaşlar. Öndeki hangi hızla gidiyorsa arkadaki o hızla gider. O yüzden ivmeler ortaktır. Tabii F net eşittir M1 çarpı A değil, M1 artı M2 çarpı A. Çünkü iki kütleyi birden çekiyor arkadaşlar. A ortak diyoruz. Çünkü hem M1 hem de M2 aynı ivmeyle hareketleniyor arkadaşlar. Ağırlık, her zaman ağırlığı arkadaşlar aşağı doğru alacaksınız. Her zaman gördüğünüz gibi G ile gösterilir. O da kütle. Burada da ağırlık aşağı doğru arkadaşlar. Bakın aşağı doğru. Şimdi bu tarz şeylerde, sorularda ağırlığı ikiye böleceksiniz arkadaşlar. Bir tanesi yüzeye tepki gösteren, yani cismi aşağı doğru çeken bileşen. Hareketi engelleyen ya da hareketi sağlayan kuvvet. Burada burası alfa ise arkadaşlar daima daima şu kısım alfadır arkadaşlar. Yani burası 30 derecesi, burası 30'dur.
Bakın alfanın komşusu kosinüs. Ne demiştik? Komşu kos. Komşu kos. Yani hipotenüsü kosinüsle çarptığımızda şurayı elde ediyoruz. Mg çarpı kos alfa. Karşısı da şurası arkadaşlar. Karşıyı da sinüsle çarparak, hipotenüsü sinüsle çarparak elde ediyoruz. O da mg çarpı sin alfa. Bu cismin hareketini aşağı doğru yapmasını sağlayan ya da yukarı atılıyorsa da geriye doğru çekmesini sağlayan kuvvet. Bu kuvvet ise, şuradaki kuvvet ise yüzeye tepki kuvvetidir arkadaşlar. Yüzeye oluşturulan tepki kuvvetidir. Artık bu ağırlık birim kütleye etkiyen çekim kuvvetidir. Bunun altını çizebilirsiniz. Birim kütleye etkiyen yerin merkezine doğru arkadaşlar. Şimdi bunlar diyagram arkadaşlar. Diyagram ne demek? Bir soruyu çözerken kuvvetler nerededir? İç kuvvetler nerededir? Dış kuvvetler nerededir? Bunları nasıl göstereceğiz? Bununla ilgili şekillerdir bunlar. Burada ağırlık aşağıya doğrudur daima arkadaşlar. Ağırlık vektörü aşağıya doğrudur. Ağırlık bir vektördür. Çünkü kuvvet bir vektördür. Yönü vardır. O yüzden ağırlık vektörü de her zaman aşağı doğrudur. Tepki kuvveti de daima yukarı doğrudur arkadaşlar. Tepki kuvveti daima yukarı doğrudur. Ve bu soru için, yani şuradaki şey için etki tepki eşittir arkadaşlar. Etki tepki eşittir. Ne üssü diyor arkadaşlar? Ne üssü? Yani tepki kuvvetine zıt yönde olan, tepki kuvvetine zıt yönde olan kuvvet ağırlığa eşittir diyor. Ama siz büyüklük olarak biz bundan sonra ifade edeceğiz. Tepki kuvvetinin büyüklüğü ağırlığa eşittir, öyle düşünün. Yoksa tabii ki yönleri farklı bir eşit, ağırlığa eşittir diyoruz bu tarz sorularda. Şurada ise F kuvveti itiyor arkadaşlar. Burada M1, M2, M3 bir sürü yan yana sıra, masa, işte başka bir sıra, üçünü birden ittiğinizi düşünün. Burada uyguladığınız kuvvet kütleleri oranında dağılır arkadaşlar. Örneğin sayısal değer vereyim. Örneğin burası 2 kilogram, burası da 3 kilogramsa arkadaşlar. Bu 100 Newton 5'e böldüğümüzde yani buraya arkadaşlar şu bu da buna tepki olacak. Geri kalan 40 Newton ise bu 100 Newton kim itiyorsa buradaki adam uygulanacak, o da uygulayacak. Toplamda burada bir adam itiyorsa ya da bir makine itiyorsa bu makineye bu cisim 40 Newton, bu cisim Newton olacak. Kafanız karışmasın. Bu tarz sorularda kütleleri oranında bu kuvveti paylaştıracaksınız. Eğer 2'ye 3 ise bu 60 Newton buna bir tepki uyguluyor, bu da buna 60 Newton bir etki uyguluyor. Gerisi de 40 Newton kalıyor zaten. Böyle bir düşey düzlemdeki duran bir cisme ise şöyle yapayım bakın, şöyle göstereyim, şöyle göstereyim. Şöyle suyu tuttuğumuzda bunu yüzeye doğru bir kuvvetle bastırıyorum böyle durabilmesi için. Dolayısıyla tepki kuvveti de yüzeyin suya uyguladığı tepki kuvveti de dışarı doğrudur. Ağırlık daima aşağı doğrudur. Bıraktığımda aşağı gittiği için sürtünme kuvveti de yukarı doğrudur arkadaşlar. Yani ağırlık daima aşağı doğru. Yani şu uyguladığımız etki kuvveti buna eşit ve zıt yöndedir. Tepki kuvveti de etki kuvvetine eşittir. Burada bir dipnot arkadaşlar, isterseniz yazın dipnot. Etki ile tepki farklı cisimler üzerindedir arkadaşlar. Etki yüzeyde ise tepki cisim üzerindedir. Etki yüzey üzerinde oturuyorsunuz. Koltukta oturuyorsunuz. Koltuğa bir etki yapıyorsunuz. Koltuk size tepki uyguluyor. Dolayısıyla etki koltuğun üzerinde, tepki benim üzerimdedir. Etki tepki o yüzden aynı cisim üzerinde değildir arkadaşlar. Böyle bir şey varsa, eğik düzlem varsa arkadaşlar, yine ağırlığı her zamanki gibi aşağı doğru alıyorsunuz. Ağırlığı her zaman alfa ise şurasına alfa diyorsunuz arkadaşlar. Hemen burası için, şurası karşı olduğu için mg sin alfa da bura. Bunu da buraya yazmışlar. Bu mg sin alfa cismi hareket ettiren kuvvettir. Yani aşağı doğru çeken kuvvettir. Hareketini engelleyen ya da hareket ettiren. Yani aşağı doğru hareket ettiren ya da yukarıya atıyorsanız aşağı doğru çeken kuvvettir. Şuradaki bileşeni ise mg cos alfa ise cismin yüzeye uyguladığı etki kuvvetidir. Yani şu çizdiğim şey şu etki kuvveti oluşacaktır. Sayısal eşittir arkadaşlar. Sayısal olarak. Tamam. Zaten yazmış. Evet. Şimdi gerilme kuvveti. Gerilme kuvveti arkadaşlar. Burada gerilme kuvveti bir iç kuvvettir arkadaşlar. Bir iç kuvvettir. Ne demek iç kuvvet? Yani harekete herhangi bir katkısı etkisi olmamasına rağmen olmaz. Ama biz içerideki kuvvetleri hesap ederken, yani içerideki gerilmeleri, içerideki tepkileri hesap ederken bu kuvveti dikkate alırız. Tepki kuvvetini ip gerilme kuvveti dikkate alırız. Normalde şu soruyu <clears throat> yapın dediklerinde çarpı A diyerek ivmesini bulursunuz. Kütle verilir, kuvvet verilir, ivmesini bulursunuz. Ancak şunu şöyle yuvarlak için alırsınız. M çarpı A'dan vardır. Başka bir şey yoktur. T kuvveti vardır. İp gerilme kuvveti. Burada bulduğunuz için getirip yerine yazarsınız. Buradan T1'i bulursunuz. Bulduğumuz şey şuradaki F, M2 çarpı A, yani F sağa doğru, T sola doğru. Bu F neti veriyor. O da eşittir M2 çarpı A diyerek oradan T'yi yine çekersiniz. Buradaki T ile buradaki T aynı T'dir arkadaşlar. Peki neden F net eşittir M çarpı M1 çarpı M1 artı M2 çarpı A'da, yani şu aşağıdaki formülde T'leri yazmadık? Çünkü birisi hani M1 arkaya doğru çekiyor. İşte M2 de onu ön tarafa doğru çekiyor. Orada iki tane T gerilmesi oluşuyor. Onlar birbirini götürüyor. O yüzden yazmıyoruz yani. Yani ivme bulunurken iç kuvvetler yazılmıyor. İp gerilmeleri yazılmıyor. Burada ise arkadaşlar burada yine cisim duruyor. Hareket etmiyor. O zaman F net yok. Cisim sabit duruyor. O zaman aşağı doğru ağırlığı ip direği eşittir diyebilirsiniz. Şuraya geldiğinizde öyle parçalayın. Şurası mg çarpı sin alfadır. Mg çarpı sin alfadır. Burada mg çarpı sin alfa eşittir. Tepki kuvvetini sorsaydı ise T eşittir arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Mg çarpı cos alfa eşittir. Sürtünme kuvveti daima harekete zıt yönlüdür arkadaşlar. İstisnai durumlar aslında yok da çocukların kafası karışıyor. Onu sonra anlatırım ben. Yani dönen tekerlekte hareket ileri olmasına rağmen sürtünme kuvveti de ileri. Öğretmenim hani her zaman sürtünme kuvveti harekete zıt yönlü diyordunuz. Hani bakın bakalım bir arabanın tekeri ileri doğru giderken sürtünme kuvveti de ileri doğrudur. Nasıl yani öğretmenim? Da yüzey, yer, araba ileri doğru gidiyor demektir. O zaman sürtünme de ileri oluyor. Şimdi teker böyle döndüğünde arkadaşlar, teker bu şekilde hareket bu tarafa doğru arkaya doğru olduğu için tekerle yer arasında sürtünme kuvveti ön tarafa doğrudur arkadaşlar. O yüzden hareketle sürtünme aynı yöndedir deriz burada. Ama Arabanın hareketiyle aynı yöndedir. Yoksa tekerin hareketiyle yine zıt yöndedir. Sürtünme kuvveti daima harekete yüzey arasındadır tabii. Sürtünme kuvveti burada baktığımızda yine aynı şekilde yukarı doğru tepkisi var. Bu buna eşittir. Bu buna eşittir. Şimdi dışarı, sağ tarafa doğru A doğru gidiyor. Buradan F net yazarsanız gördüğümüz yere çarpı A deyip A'yı oradan çekersiniz. Yalnız sürtünme kuvvetini burada nasıl bulacağız derseniz sürtünme kuvvetinin büyüklüğü K çarpı tepki kuvvetidir arkadaşlar. Şunun altını çizebilirsiniz. K çarpı tepki kuvvetidir. Tepki kuvveti de bazı sorularda mg eşittir. Bazılarda mg sin alfa eşittir. Bazı sorularda mg kos alfa eşittir. Yani değişir. Tepki kuvvetiyle sürtünme katsayısının çarpımına eşittir. Bu soruda neye eşittir? Tepki kuvveti mg eşittir. O da eşittir. İvmeyi buradan bulursunuz arkadaşlar. Buradaki soruda ise cismi havaya kaldırıyor. Cismi havaya kaldırdığı için arkadaşlar yere olan etkisini azaltıyor. Cismi havaya kaldırdığı için yere olan etkisini azaltıyor. O durumda ağırlık aşağı doğru kuvvet var. Şöyle yere yatay değil de yerle bir açı yapacak şekilde biliyorsunuz kosla çarpımı komşu. Birisi de K alfadır. İşte bu mg sin alfa ağırlığı azaltıyor arkadaşlar. Yani mg sin alfa ağırlığa eşit olsa yüzeye hiçbir tepki uygulanmayacak. Ama eğer eşit değilse, mg daha büyükse o zaman bulursunuz. Tepki kuvvetini bulursunuz. Çünkü yukarı doğru kuvvetler eşittir aşağı doğru kuvvetlerden. Tepki kuvveti mg eksi F çarpı sin alfadır. Sürtünme kuvveti zaten biliyorsunuz K çarpı tepki kuvveti çarpı sin alfa yazabilirsiniz. İvmesi nasıl? F doğru. O da eşittir M çarpı A diyeceğim gibi yapabilirsiniz. Cisim o yüzden burası alfa ise sin alfa da bastırıyor. Yani mg ile F çarpı sin nerede? Şu eşit değil. F çarpı sin alfadır. Ya öğretmenim sinüs kosinüs falan filan mahvettiniz beynimizi. Cismin ağırlığıyla birleşiyor ve yere bir etki yapıyor. Dolayısıyla yerde ya da masada size bir tepki yapıyor. Tepki de etki eşit olduğuna göre, masa kırılmadığına göre, bu cisim kırılmadığına göre etki tepki eşittir. Dolayısıyla tepki kuvveti mg artı F çarpı sin alfadır. Sürtünme kuvveti daima dışarı doğrudur. Sürtünme kuvvetini biliyoruz. Artı F çarpı sin alfa olduğu için onu da yerine yazıyoruz. Burada sürtünme kuvvetini buluyoruz. Peki şey nasıl öğretmenim? İvmesini nasıl buluruz? F eşittir M çarpı A'dan, hani F net eşittir M çarpı A'dan. Buradaki F çarpı sürtünme geriye doğru arkadaşlar eşittir M çarpı A'dan, M çarpı A'dan buradan ivmeyi bulabilirsiniz arkadaşlar. Soru değil de diğer yok soruymuş. Newton büyüklüğündeki kuvvetler etki etmektedir. Cisimler ile yüzey arasındaki sürtünme katsayısı 0,5'miş. Altını çizin arkadaşlar. Sürtünme kuvvetlerinin büyüklüğü nedir diyor arkadaşlar. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü nedir diyor. Şuradan sürtünme kuvveti ki bu soru için 20'dir. K'sı 0, sürtünme kuvveti 10 Newton. Bir tane böyle dik. Burası 37 ise bize neyi soruyordu? Sürtünme kuvvetlerinin soru var. O da 20, mg'den 20. Bir de 0,6'ymış arkadaşlar. Newton da 20 olur arkadaşlar. Olacak arkadaşlar. Çarpı tepki. Tepki kuvveti. 10 Newton komşu olacak. Arkadaşlar biraz yukarıya çıkalım. 0 olması lazım. Derseniz bu 6 Newton ne demek? Azaltıyor. Yani 10 Newton yere uygulanıyor ama 6'sının tepki kuvveti çünkü tepki peki sürdüğünüz şey tepki kuvveti Newton çıkacaktır arkadaşlar. Tepki kuvveti arkadaşlar aşağı doğru ağırlık 10 Newton bu doğru 10 Newton ağırlık cismi yukarı doğru için o da kuvveti 5 Newton.
Şimdi bu tarz bilen cisimlerde eğer siz alt üstteki pat diye düşer. Üsttekini iterseniz üstteki gider, alttaki sürtünme olmadığı için yerinde kalır arkadaşlar. Altta sürtünme olmadığı için eğer ikisi arasında sürtünme yok arkadaşlar. İkisi arasında sürtünme yok. Sürtünme olmadığı için üstteki gider. Şöyle sürtünme varsa arkadaşlar, burada sürtünme varsa siz alt bir de düşmeyebilir de. Birlikte hareket edebilir de. Burada sihirli cümle ya da sihirli kelime şu sorularda sorulan, birlikte hareket etmesi için işte üstteki ile alttakinin arasındaki sürtünme katsayısı ne olmalı, sürtünme kuvveti ne olmalı ya da uygulanması gereken kuvvet ne olmalı gibi sorular sorulur. O yüzden birlikte olursa şöyle yazabilirsiniz. Üst ivmesini bul. Aşağıdaki de şekilde aşağıdaki de üsttekinin ivmesiyle aynı olmalı ki birlikte hareket edebilsinler. Aşağıdaki de yani birlikte hareket edebilmeleri için arkadaşlar üsttekinin ivmesiyle alttakinin ivmesinin aynı olması lazım. Üsttekinin ivmesini bulursanız alttakinin ivmesi daha büyük olmamalı. Daha büyük olursa alttaki sağa doğru gider, üstteki olduğu yere düşer, sola düşer. O yüzden birlikte hareket etmesinin şartı üsttekinin ivmesiyle alttakinin ivmesi aynı olmalı arkadaşlar. Ama üsttekinin ivmesini bulurken işte sadece sürtünme kuvveti, burada sürtünme kuvveti yazarsınız F net gördüğünüz üzere. Oradan ivmeyi çekersiniz. Ama alttakinin ivmesini bulurken M çarpı kuvvet, o da eşit dediğinizde A yukarıdaki A ile aşağıdaki A aynı olmalı. İvmeler aynı olmalı. Oradan artık F'imizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Burada eğik düzlemi gösterdim arkadaşlar. Sürtünmesiz eğik düzlemi göstermiştim. Bu da sürtünmeli eğik düzlem. Yine her zamanki gibi doğru alıyorsunuz ağırlığı. Güzel. Burası alfa ise burası işte hareket ettiren kuvvet bu kuvvet arkadaşlar. Dolayısıyla cisim aşağı doğru gidiyorsa sürtünme kuvveti yukarı kuvveti mg alfa eşit arkadaşlar. Evet, gördüğünüz M çarpı A. Yine ağırlık aşağı alfa bak. Cisim yukarıya aynı, her şey aynı. Sebep? Çünkü harekete zıt yönlüdür. Hareket ben burada yukarı çizmiştim, sürtünme yukarı doğru olur. Ama burada cisim yukarı atılıyor. O G sin alfa, mg cos alfa hep aynı. Tepki kuvveti zaten mg cos alfa eşit. Buradan size ivmeyi bulun derseniz toplamı net sin alfa'dan A'yı çekersiniz. Tamam mı arkadaşlar? Burada bir tane soru var arkadaşlar. Buradaki soru dikkat ederseniz 3 kilogramlık cisim aşağıya doğru hareket etmektedir. Koli ile yüz arasındaki sürtünme katsayısı 0,2'dir diyor. Buna göre eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvvetinin büyüklüğü nedir? Hemen ağırlığı ne yapacaksınız arkadaşlar? Ağırlığı 3 kiloysa hemen ağırlığımız 30 bileşeni. 60 ise şurası 60'tır demiş. 60 derece. Yanlış olmasın, 60 derece. Şurası 60. Kosinüs 15'lik sürtünme kuvvetinin büyüklüğünü sorduğu için burayı hiç bulmuyorum ben. Neden? Tepki kuvveti de ne tarafa atılıyormuş? Aşağı sürtünme kuvveti 2. Tepki sürtünme kuvveti 3 Newton. Öğretmenim şu bileşeni niye almadınız? Gerek yok. Yani isterseniz alabilirsiniz. Öncesini üstüne alabilirsiniz. Bize sadece sürtünmeyi sormuş. O yüzden burada yaptım. Diyagramları burada hep anlattığım şeyler. İşte kütleler oranında uygulanan kuvveti bölüştürüyorsunuz. Sürtünme daima harekete zıt yönlü. Burada iç kuvvetler var zaten. İç kuvvetleri yine için alıyorsunuz. Ona göre yine F net eşittir M çarpı A'dan yapıyorsunuz arkadaşlar. Şurada buradaki aynı ip biraz yamuk T ise burada dikkat ederseniz Şurayı da hiç ayrı hesap etmiyorsunuz. Ama M toplam diyorsunuz. G F net nedir? M1 artı M2. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şu yuvarlaklara göre hareket gidiyorsa F net nedir? 2 çarpı A yerine yazıyoruz. M2 belli, G2 belli. Oradan da T'yi ip gerilmesini çekiyorsunuz. Şuradan yukarı doğru gittiği için M1 çarpı A. Yani F net eşittir M1 çarpı G2 eksi T arkadaşlar. Bunları da parçalamış zaten. G2 var. Burada aşağı doğru G1 var. Ise burası. Şurası. Burası iki zıt yönlü kuvvetler. Ha bir de sürtü gidiyor. Bu tarafa gidiyorsa G. Burada da T'yi alımı T2'dir arkadaşlar. T1 ile T2 aynı mıdır? T1 ile T2 aynıdır arkadaşlar. Aynı şeydir. Dik bileşeni çarpı koysak buradaki ip gerilmesi şu ikisinin toplamına eşittir. Evet. Şurada az önce gösterdim zaten. Verdim zaten. Serbest cisimler. Bunları bakalım. Net kuvvet etkisindeki cisimlerin hareketi F net eşittir M çarpı arkadaşlar. Net kuvvet etkisinde bir cisim hareket ediyorsa cisim gitgide hızlanıyordur. Eğer net kuvvet sıfırsa cisim ya sabit hızla gidiyordur ya da duruyordur arkadaşlar. Duruyordur. Şurada bir soru var. Şöyle bir soru var. Burası 30, 1, 3, 2 kilogram. İpte oluşan T1, M1, M2, M3 koliler arasındaki ipte oluşan formülü bilmenize de gerek yok. Burası 30 Newtonsa 1, 3, 2 daha 6 kilo. Kilo başına. O zaman 2 kilo ne düşer arkadaşlar? Tabii ki 10 çeken ip gerilmesi 10 Newton. Peki T2 nedir? Arkadaşlar T2 3 kütleyi hem de ikinci kütleyi çekiyor. O yüzden T1 10 Newtonsa T2 bunların toplamıdır. Burada 2, 3 daha 5, 1 kilo başına düşen de 5 Newton'du. Dolayısıyla burası 25 Newton olur arkadaşlar. 1 kilo kalmıştı. O 1 kilo da 30 Newton etki ediyor deriz. T1 bölü T2 nedir diyor arkadaşlar bize. O da 10 Newton'da 2 bölü 5 çıkarıyor arkadaşlar. 2 bölü 5 çıkarıyor. Evet. Bir tane daha soru var arkadaşlar. 22. soru. 40 Newton büyüklüğündeki kuvvet F etkisinde hareket etmektedir cisimler diyor. Buna göre K'nın L'ye uyguladığı etki kuvveti, L'nin K'ya uyguladığı tepki kuvveti. Hiç işlem yapmamıza gerek yok. 40 Newtonsa kaç Newton düşüyor? 1 kilo başına da 1 kilogram. Bunun da buna uyguladığı etki kuvveti 8. L'nin de K'ya uyguladığı 8'dir. Bu kadar basit. O da 10-32 Newton uygulanıyor. Evet. Burada da yeterince esneme 1, 1, 4, 1 kilogram cisim. Sırasıyla yazalım. Şimdi 4 kilo. Burası da 1 kilo. Şimdi arkadaşlar T1 ve T2'yi bulabilirsiniz. İkincisi de ayrı ayrı denklemler yazıp alt alta toplayabilirsiniz. Bakalım nasıl yapacağız. Bakalım nasıl yapalım. Şimdi belli diyecek, doğru mu? Belli ki. Çünkü 4 eşittir. M çarpı değiştireyim. Buradan 10 Newton'du. 10 var. Burada aşağı 10 eşittir M toplam A. Burası 3'tür arkadaşlar. Hemen şunu tarafa gidiyor. O zaman bakın bunu bu sistem yukarı doğru git. Yoksa 10 eksi t de diyebilirim. Sola gitseydi ama. Sağa gitti, yukarı gittiği için t eksi 10 çarpı A'dan. A neydi arkadaşlar? A'yı da söyleyeyim.
Evet. Atıyorsunuz 20 bölü 3. Evet. 30, 50 bölü 2'yi de şuradan bulalım. Arkadaşlar. A'dan T2 10 eksi T2 eşittir. Kütlesi ne çarpı ivmeyi bulmuştuk. 20. Neden T2 eksi 10 demedik? Çünkü sağa gidiyor. Sağa gittiği için 10 T2'den büyük. Buradan T2'yi çekerseniz arkadaşlar. Şurada kalemi alayım. Aldınız. 10 eksi 10 eksi 80 bölü 3 mü oldu? 10 eksi evet. Şuradaki kütle arkadaşlar 4 şurayı aldık. Burayı aldığımız F net eşittir 10 olacak. 1 kilogram olacak. O zaman 1 20 bölü 3'ten 3 çıkıyor. Bitiyor işimiz T1 bölü T2. Diğer bölü 10'dan 5'tir arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Geçiyorum arkadaşlar. Benim. Burada bir alıştırma var arkadaşlar. Burada bir alıştırma var. M1 1 kilogramı sağ bir sola çektiği için arkadaşlar T bunu engelliyor. Bu tarafa çekiyor. Bu tarafa çekiyor. Yani sola sağ değil de ikisi de birbirini dengelediği için direkt şöyle diyebilirsiniz. Gerilmeyi soruyor bize. Kütleler 1 A, ivmesi 5. Şimdi 5 Newton bölü kilogram olduğu için buradaki ip gerilmesini alırsanız burası T ise burası da T. Sadece T var bu işte M çarpı A'dan o da eşittir 5 Newton çıkacaktır arkadaşlar. Bu kadar. Öğretmenim iç kuvvetleri neden önce kısa etkisi olmadığı için alınmıyor. Sonrasında alabilirsiniz. Peki T'yi buradan 5 bulduk da yukarıdan 5 bulabilir miyiz? Bulalım şöyle. Orada 15 eksi T diyeceksiniz. T değil 15 eksi T derseniz yine aynı şey çıkar arkadaşlar. Geçiyorum. Evet. 26. soru arkadaşlar. Şöyle altını çizin. B büyüklükte hızla yukarı doğru fırlatılan cisim T'dir. Bakın. İki ivmesinin büyüklüğü A1, A1 bölü A2'yi soruyor arkadaşlar. Şimdi bir kere çıkarken inerken ayrı çizeyim. İçinden 50 Newton bir böyle bir de böyle. Neresi bunun 37 arkadaşlar? Bunun 37 ise şey olarak neresi 37? Şöyle bir hesap edelim bakalım. Şuraya çizeyim de. Değil mi arkadaşlar? Evet. Şu kısım 37. Evet. Şu kısım kosinüs 37 0,6 sinüs de 0,6 burası. O zaman ivmesini nasıl bulacaksınız? Sürtünme o zaman arkadaşlar aşağı doğru olması. Sürtünme kuvveti de bulmamız. Arkadaşlar bunu tepki kuvveti K 0,5'miş K. İki kuvveti de buradan 0,5 ile 40'ı çarpar değil. Bu durumda M çarpı A'dan da aşağı çekiyor. Bir de burada 30 Newton yani çekiyor. Yani 30 arkadaşlar 5 kiloydu. 10 kilogram diyebilirsiniz. İnerken ise arkadaşlar şöyle şurayı yine parçalıyorsunuz. Bir sürtünme yine 30, kuvveti yine 40 M çarpı çekiyor. Yine 20 Newton değişmiyor zaten. Kütlesi 5'ti bulduğumuzda ivmesi buradan Newton A1 bölü A2 M 5 çıkıyor bölü A2 arkadaşlar 5 çıkar. Bu kadar. Gelelim. Burada da yine aynı mantık sürtünmeli ve sürtünmesiz yüzey bulmaktadır. Eğik düzlem sadece LM arası sürtünmeli.
Ama ve sürmüş. Burada şimdi bunu hemen şu tarafta 3 ise şurası 53 derecedir demiş. O zaman 50 çarpı 0,8'den de burası da sinüstür. Aslında bakın KL arasında hemen net nedir arkadaşlar? Sistemi aşağı doğru çeken sadece şu engelleyici bir durumu bir olumlu yönde arkadaşlar. Bakın burada A1 buradan ne çıkıyor? Arasına geldiğimizde artık ne? Yine aşağı ağırlığı düzgün çizelim. 50. Şu taraf Newton etki kuvveti yine 30 Newton kuvveti de arkadaşlar K çarpı T 0 30 o da 50 diyor. 40 çarpı A'dan doğru çekiyor. Sürtünme o da eşittir kütle arkadaşlar 34 bölü işte bunu 1'in 2 o da 17 gibi bir sayı çıkar arkadaşlar. 20 17 gibi bir sayı çıkar. Evet. Hiçbir şey değişmiyor. Mantık aynı. Bunu parçalayın. Hop. Yani hemen parçalıyorsunuz. Önce bunlar 37 ise burası 37. Burası kosinüs 37. 8'dir. Dolayısıyla 30 çarpı 0,8'den 0,6'dan sinüs 37'dir. Hem aşağı doğru ağırlığı var 30 Newton. Başka da bir şey yok. Bu 30 Newton sola çekiyor. 18 Newton da sağa çekiyor. 24'ün bir katkısı etkisi sola çekiyor. 18 kiloymuş. 3 çarpı eksi şurası. Buradan 4 bölü kilogram diye yazalım. Bana istiyorsanız şuraya da gidin hiç fark etmez. Mesela şuradan A'dan aşağı doğru şimdi aşağı doğru 18 yukarı doğru T. Bunun için siz T daha büyük. O yüzden T eksi 18 ben 4. Buradan ip gerilmesi 30 Newton çıkar arkadaşlar. Video fazla uzamasını istemiyorum arkadaşlar. Şurada da bir tane soru var. Burada arabanın diyor ki sabit hızla giden 1600 kilometre otomobil hava sürtünmesini ihmal edildiği ortamda her 50 metrede 2 metre yükselen eğik düzlem arasındaki sürtünme kuvveti otomobilin kaymasını engelleyecek büyüklüktedir diyor. Otomobil yokuşu sabit hızla çıktığına göre motorun otomobile uyguladığı kuvvet kaç Newton'dur diyor. Şimdi 1600, bu biraz büyüteyim ben bunu. Biraz büyüteyim arkadaşlar bunu. 1600 şey olmuş. 2 metre yükseliyormuş eğik. O bir ton kilogrammış. O zaman onu 1600 kilo biliyorsunuz MG'den 16.000 Newton eder. Ekranımız gitti. Ekranımız gitti arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, bir ekran gitti. Ekran gitti. Pardon. Herhalde devam ediyor. Bu soruyu çözüyorduk arkadaşlar. Bu soruyu çözüyorduk. Burası 1600 kilogramdan 1600 kilogram ton eder. Evet. Şu kısım şöyle çizdiğimizde, şöyle çizeyim. Burası 100 metre gittiğinde, 100 metre gittiğinde arkadaşlar 4 metre yükseliyormuş. 100 metre şurası 4 metreymiş arkadaşlar. Ekran biraz yavaşladı. Şuradaki açı bölü 100'dür arkadaşlar. Buradaki açı 4 bölü 100'dür arkadaşlar. Şuradaki açı 4 bölü 100'dür. Şimdi bu bir taraf 1 biliyorsunuz yüzeye tepki olarak iki tane bileşeni var arkadaşlar. İki tane bileşeni var. Burası yine değiştireyim. Şurası da alfadır biliyorsunuz. Burası da alfadır. Evet, burası da alfadır. Şimdi şurası 16.000 çarpı sinüs alfadır. Şu kısım. Ya kosinüs alfadır. Kosinüs alfadır. Şurası da 16.000 çarpı sinüs alfadır. Kosinüs alfayı almamıza gerek yok. Çünkü sürtünme kuvvetinin otomobilin kaymasını engelleyecek kadar otomobil lastikleriyle yer arasında sürtünme kuvvetini engelleyecek kadar bir kuvvet varmış. Dolayısıyla onu almıyoruz. Biz sadece geri 16.000 çarpı sinüs alfa otomobilin ağırlığını yatay bileşeni otomobili geriye doğru çekiyor. Otomobil sabit hızla yokuşu çıktığına göre otomobile uygulanan kuvvet bu kendi ağırlığını kuvvet uygulayacaksınız. F diyelim biz buna. Bu kuvvet otomobilin kendi ağırlığını aşağı doğru çeken yani yatay bir dolayısıyla F eşit sinüs alfa dediğiniz şey 4 bölü 10 arkadaşlar. 100 özür dilerim. 16 ile 4'ü çarparsanız dediğinizde yazmıştık buraya zaten. 16 ile 4'ü çarparsanız 40 oluyor zannedersem. 640 Newton'luk bir kuvvet uygulamak gerekiyor arkadaşlar. Bu kadar. Tamam mı arkadaşlar? Daha var. Orada bir kesim. Burada da şey yapın. Hani burada bu tarz diyeyim. Bu tarz sorularda eylemsizlik sorulardır bu. Asansör soruları. Arabanın içerisinde asılı olan iple ilgili sorular eylemsizlik sorulardır. Daima araba ileri gittiği zaman ip geriye doğru gitmek ister. Dolayısıyla bir doğru bir eylemsizlik kuvveti etki eder arkadaşlar. Bu hareket etmiyorsa direkt A eşittir. Bunlar da hani şöyle düşünün burada. Şöyle düşmanda çok olduğu gittiği için biraz elim. Yani eylemsizlik kuvveti geriye doğru etki eder. Buradaki ilyenin bir aşağı doğru MG'si var. Bir şey ip gerilmesi dediğiniz çizlik kuvveti eşittir arkadaşlar. Şu ikisinin kısal büyüklük olarak bu şekildedir. Başka ben. Evet, bir tane daha bir not alın isterseniz. Şöyle bir not alın. Aslında yukarı çıkınca yani ilk başta ivmeli çıkınca o yüzden yani bu tarz sorularda bir ip asılıyorsa asansör içerisinde bir ip asılıp o cismin ağırlığı ağır yarattığı kuvvet kadar oradaki ip gerilmesi de bir artı ve cismin kütlesiyle doğru orantılıdır. Asansör yukarı yönde yavaşlayınca kendi yukarı doğru yani ip gerilmesi bir ipte bir tane cisim varsa oradaki ip gerilmesi de azalacaktır. Kendi burada ne kadar az hissedeceksiniz? Tabii ki asansör ivmesiyle kütlenizin çarpımı. Asansör yukarı ivmeli yavaşlayınca yani geri hissederiz ve kuvvet kadar Hızlanınca diyorsunuz. O zaman eksi M çarpı A'dır. Gerilmesini soruyor. 50'ye eşit. Yavaşlamadan önce makarna yukarı ivmeyle yavaşlıyor. Yukarı çıkarken yavaşlıyorsa o yüzden buradan da ivmesi neydi asansör? Yani T1 bölü T2. Biraz sıkıntılı oldu. Bir dakika falan ekran gitti geldi. Ama onu düzeltecek bir bilgi birikimine sahip değilim. Hepinize çok başarılar diliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Milli Eğitim Bakanlığı kitabını irdeledik, inceledik, soruları çözdük, konusunu anlattık. Umarım hepinize başarılı olmuşumdur. Herkese kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.